Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ersin, Açık Açık kanalına hepinize hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle yine ilginç web seri inceleme devam ediyoruz. Bu bir seri oldu. Bugün hatırlarsanız ilk bölümde mi ikinci bölümde neyse he, bir tane size şey göstermiştim. Her gün farklı yani yıldızları gösteren bir site göstermiştim. Bugün ise o sitenin devamını, yani bugün ne yapmış onu gönder-, gösterecek. Bugünkü fotoğrafta bu. Ve aynı zamanda bunun işareti var. O yüzden Türkçe alıyorum. Çevireyim de çok uzun sürer. Ha, M, M'de sekiz gün iş alanmış. Yarınki resimde turdaymış. Burada böyle yazarlar ve editörlerin adlarını vermiş. Bu da font bulma uygulaması. Buradan istediğiniz fontu bulup, bulup yükleyebiliyorsunuz. Bu da font bulma uygulaması. Bugün ilkten font bulma uygulaması gösterdim. Hem de logo yapmak için güzel bir, bakın burada da fontlarımız var. Bu da garip internet siteleri gibi bir şey. Burada garip oyunları, internetleri, internet sitelerini görebilirsiniz. Mesela Hasan Katles. Neymiş bu abi? Buradan indirebiliyorsunuz. Bu da bız bız diye uçan bir ara, bunu saatlerce izliyorsunuz. Saçma. Bu oyun güzel bir oyun. Ama oynayamıyoruz. Lan bu hani Flash'ta değildi ya. Bu da Flash Player'de eklendi. Bu da güzel bir oyun. Bu da oyun demişim. Mesela Webcam Toy. Bu Webcam Toy'u bilirsiniz abi. Böyle saçma ek, hani saçma şeyler kullanarak, yani saçma şeyler kullanarak şu anda biz kullanmıyoruz çünkü webcam açık. Bu da baloncuk patlatma uygulaması. Oğlum hadi sen bari flashsız. Hadi flashsız ol. Flashsızmış. Her neyse flashlıymış, pardon. Evet arkadaşlar, bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Bye bye. See you later.